Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hastanemizde yeni kurulan hemogram cihazımızı tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Cihazımızın adı DYMIND UN73 modelde. Cihazımız tam otomatik bir cihazdır. Yaklaşık bir aydır bizde kurulu olduğunu söylemiştim. Hemogram cihazı. Cihazımız rak usulü sistemle çalışıyor. Hastalarımızı böyle diziyoruz şu vaziyette. Rakımızı şöyle yerleştiriyoruz haznesine. Ve şurada başlama butonumuz var. Başla butonuna bastığımız zaman cihaz hastayı böyle alıyor ve çalışmaya başlıyor. Otomatik olarak, yani tahmini bir dakikada hasta sonucumuzu veriyor cihaz. Şöyle yakınlaşalım. Yani cihazımızın bilgisayarı şöyle arkadaşlar. Burada okuduğu barkodlara göre sonuç parametrelerini buraya değerlendiriyor arkadaşlar. Buradan okuduğu değerleri takip ediyoruz. Yani hasta sonuçlarımızı şöyle tek tek buradan değerlendiriyoruz. Bir de bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu cihazın her sabah hasta çalışmaya başlamadan önce 3 seviye kontrol çalışıyoruz. Düşük seviye, normal seviye ve yüksek seviye. Bu üçünü her sabah çalıştırıyoruz. Sonucunu kontrol ediyoruz. Sonuçlar uygun çıktığında ondan sonra hasta çalışmaya başlıyoruz. Cihaz hakkında anlatacağım şeyler bunlar. Basit olarak anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim.